Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Selamun aleyküm. Kardeşler, ne mutlu bize ki Rabbimiz merhamet etti, rahmetiyle bizi bu yılda Ramazan'a eriştirdi. Geçen yıl aramızda olup bu Ramazan aramızda olmayanlar vardır. Yani herkese nasip olmuyor. Bizim de öyle aklımızı başımıza alıp şöyle düşünmemiz gerekir kardeşler. Belki bu Ramazan'a ulaştık ama bir dahaki Ramazan'a ulaşamayabiliriz. Bu son Ramazanımız olabilir diye düşünüp ona göre kendimizi, maneviyatımızı hazırlayıp Ramazan'ı o şekilde idrak etmeliyiz kardeşler. Ve Ramazan sevinci dediğimiz gibi aslında çok sevinç duymalıyız. Bazılarımız Ramazan geldiğinden itibaren sevinç duyarlar. Ramazan bittiğinde içlerinde bir burukluk, üzüntü yaşarlar. Bunun tam tersi de vardır. Allah korusun, bazı insanlar da Ramazan geldiği için burukluk yaşarlar. Ramazan bittiğinde sevinç yaşarlar. Öyle türküsünü bile yapmışlardır işte, efkarlı günlerimde geldi çattı Ramazan diye. Yani Ramazan'ın gelmesinden bile rahatsız olan, Allah herkese hidayet versin cümlemize, bize de inşallah. Yani Ramazan'ın gelmesinden e, mutsuz olanlar bile var. Rabbim iman versin inşallah. Kardeşler, dediğimiz gibi Rabbimiz merhamet etti, bizi Ramazan'a ulaştırdı. Biz Ramazan'ı çok iyi idrak etmemiz gerekir. Oturup düşüneceğiz, muhasebesini yapacağız. Biz on bir ay neler yaptık? Günah, tabii ki günahkar kullarız ama öyle bir Ramazan yaşamalıyız ki kardeşler, böyle düşünmeliyiz yani biz neleri Rabbimize karşı eksik yapıyoruz. Bu Ramazan'la birlikte bunları tamamlayalım. Ramazan bittikten sonra da bunları alışkanlık haline getirelim. Rabbimize olan kulluğumuzu devam ettirelim. Tabii ki bunu da yapmanın tek şartı var kardeşler. Yani her ibadette olduğu gibi oruç ibadetinde de, yani Ramazan'da da sadece bedenimize değil, yani aç kalmak, susuz kalmak değildir oruç. Ruhumuza da oruç tutturmalıyız kardeşler. Sadece bedene yaptırılma olduğunda hiçbir anlamı yoktur kardeşler. Sadece o bize yük olur. Denir ya, bazı namaz kılanlar vardır, yanına sadece yorgunluğu kalır. Bazı oruç tutanlar vardır, yanına sadece açlık, susuzluk kalır diye kar olarak. Allah bizi bunlardan muhafaza eylesin inşallah. Yaptığımız ibadetin maneviyatına ererek, anlamını bilerek sadece bedenimize değil, ruhumuza da o ibadeti yaptırmalıyız kardeşler. Burada e, birkaç tane not almıştım. Onlardan okuyalım inşallah.
Oruç, Hazreti Adem Aleyhisselam'ın şeriatı dahil bütün peygamberlerin şeriatlarında vardır. İlk olarak Hazreti Adem Aleyhisselam'a emredilmiştir. Kardeşler, bütün dünya kurulduğundan beri ilk insan peygam-, ilk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam'dan ta bizim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelen bütün ümmetlere oruç farz kılınmıştır. Ve oruçla ilgili Bakara suresi, Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Sizden evvelki ümmetlere yazıldığı gibi sizin üzerinize de oruç yazıldı, farz kılındı, ta ki korunasınız. Sadakallahu lazim. Kardeşler, oruç ibadeti hicretten sonra Bedir Savaşı'ndan kısa bir süre sonra farz kılınmıştır. Ramazan, İslam'ın temel esaslarından olan oruç tutmakla emredildiğimiz her yılın bir ayına özel ibadet mevsimidir. Oruç, kul olduğumuzun farkına varma nimetlerinin değerini anlama, nefsi terbiye etme, toplumdaki muhtaç insanların durumlarını daha iyi anlama ve beden için bir pehriz olması gibi pek çok faydalı, faydaları sayılabilecek bir ibadettir. Oruç tutmanın faydaları hücreleri onarır, diyabet riskini düşürerek insülin direncini azaltır, oksidatif stres ve inflasyonu, iltihabı azaltır, kalp sağlığını korur, kanseri önlemeye yardımcı olur, zihinsel fonksiyonları arttırır, Alzheimer hastalığını önler. Kardeşler, manevi bakımdan bize faydaları olduğu gibi bizim cenneti kazanmamıza sebep olacak manevi kazançlar olduğu gibi aynı zamanda da böyle sağlık açısından da bize çok büyük faydası vardır orucun kardeşler. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu Ramazan ayı hakkında ve oruç hakkında olan hadisleri vardır kardeşler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular: kim faziletine inanarak ve karşılığını Allah'tan Celle Celaluhu bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Ya kardeşler, bu fırsat kaçar mı? Kim buna inanarak karşılığını da Allah'tan umarak diyor tutarsa bütün günahları affolur. Bu fırsat kaçar mı kardeşler? Bu fırsatı kaçırmamalıyız. Bu Ramazan ayını değerlendirmeliyiz. Bunun farkında olmalıyız kardeşler. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular.
Muhammed'in canı kudreti elinde olan Allah'a Celle Celaluhu yemin ederim ki oruçlunun ağız kokusu Allah katında mis kokusundan daha güzeldir. Yine diğer başka bir hadis-i şerifte oruçlunun rahatlayacağı iki sevinç anı vardır. Birisi iftar ettiği zaman, diğeri de orucun sevabıyla Rabbine kavuştuğu andır. Kardeşler, yani oruçlunun hakikaten gün boyunca Rabbimiz için yemekten, içmekten vazgeçip akşama kadar bekleyen oruçlu iftar vaktinde akşam ezanı okunduğunda çok büyük bir sevinç yaşar. Peygamber Efendimiz de bunu anlatıyor. Bir de diyor ki bunun oruç sevabıyla Rabbi ile karşılaştığı an. Çünkü Rabbimiz diyor ki bütün yapılan ibadetlerin bir karşılığı vardır, bellidir. Ama orucun karşılığı bende gizli diyor Rabbimiz. Onun mükafatını ben vereceğim. Çünkü kulum benim için bu orucu tutuyor, yemeden içmeden kesiliyor. Ben de bunun mükafatını bende özel saklıdır diyor Rabbimiz kardeşler. Yine bir hadis-i şerifte İslam beş temel üzerine bina kılınmıştır. Allah'tan Celle Celaluhu başka ilah olmadığına ve Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik etmek, namazı dosdoğru kılmak, zekatı hakkıyla vermek, Allah'ın Celle Celaluhu evi Kabe'yi hac etmek ve Ramazan orucu tutmak. Burada bu hadis-i şerifte anlatmak istenilen İslam'ın beş şartı var ve bu İslam'ın beş şartından bir tanesi de oruç kardeşler. Biz Müslümanlığın şartı, biz Müslümanlığımızı Rabbimize Müslümanlığımızı kanıtlamanın yolu beş tane şarttan geçiyor ya. Bu da maddi durumu olmayan zekat ve hac da onun üzerine farz kılınmıyor. Üç tane şey kalıyor kardeşler. Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak. Oruç tutmak da yılda bir sefer olduğuna göre bu güzel fırsatı kaçırmak akılsızlık olur kardeşler. Mümin öldüğü zaman namazı başucuna, zekatı sağına, orucu da solunda bulunur kardeşler. Ya öldükten sonra bizi bunlar muhafaza edecek işte. Oruç, oruçluya yakışmayan şeylerle zedelenmedikçe tutan için bir kalkandır. Evet kardeşler, gerçekten oruç, yani orucu zedelemedikten sonra dediğimiz gibi oruç da nasıl zedelenir? Yani sadece bedenimize değil ruhumuza da tutturmadığımız zaman, yani yalan söylediğimiz zaman, ne bileyim bedenimize hakim olamadığımız zaman, insanlara kötü söz söylediğimiz zaman, diyor ya birisi size kavga kastıyla size hakaret etse bile siz ona karşılık olarak kardeşim ben oruçluyum sana uymam demek gerekiyor. Biz Orucumuzu zedelemeden tutarsak bu oruç bize kalkan olacak inşallah kardeşler. Bir de bir de şu var, biz Ramazan'da bu güzellikleri yaşadıktan sonra, Ramazan bittikten sonra, Ramazan bitti her şeye tekrardan günahlara devam yapmayalım kardeşler. Bu Ramazan'da bol bol böyle rahmeti kazandığımız rahmeti Ramazan bayramından sonra tekrardan günahlara dönerek boşa çıkarmayalım. Bizden Rabbimizin istediği tövbe bir daha tekrar o günahlara dönmemek şartıyla yapılan tövbelerdir kardeşler. Bunu da bu rahmet ayında yapalım inşallah. Ve biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim bu ayda inmiştir. Bu ayda yapılacak ibadetlerin en güzeli Kur'an okumaktır. Kur'an okumayı, okumayı bilmeyenlerimiz bu ayda niyetlensinler. İnşallah Kur'an okumayı öğrensinler. Kur'an okumayı bilenler de bu ayda bol bol Kur'an okusunlar. Yalnız Kur'an'ı hem Arapçasını hem Türkçe mealini okuyarak, anlayarak, Rabbimiz bize nasıl nasihatler ettiğini anlayarak okumalarında fayda vardır kardeşler. İnşallah kardeşler Ramazan'da tabii ki yoğun geçeceği için yine de o yoğunlukta video çekmeye çalışırız inşallah. E, bugünlük bu kadar olsun. İnşallah şimdiden Ramazanınız mübarek olsun. Bizlere de dua edin. Rabbimize layık olarak bu Ramazan'ı geçirmemizi Rabbimiz bize nasip etsin. İyilikle, sağlıkla kardeşler. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Daimen ve ebeden kardeşler.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.